Amerikan rüyalarını yaşamak isteyenler ve muhteşem şehirlerini görmek isteyenler her zaman Amerika seyahati planlar. Hatta bazılarımız oraya yerleşiriz ama her yer gibi orada uyulması gereken kurallar vardır. Eğer bunları bilmiyorsanız tatil maceranız çok kötü bir şekilde sonuçlanabilir. Her ne kadar özgür bir ülke olarak lanse edilse de Amerika'da mahkemeler gerektiğinden daha fazla ceza verebiliyor. İşte tutuklanmanıza ve sorun yaşamanıza sebep olacak 10 şey. Videoya başlamadan önce bu tarz videoların devamı için bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. 1 numara. Amerikan polisiyle kesinlikle tartışmayın. Tüm dünyada olduğu gibi polisler ile tartışmak iyi bir şey değil. Ancak Amerika'da polisler çok fazla yetkiye sahipler. Yıllardır polisler tarafından ayrımcılığa uğramış ve şiddete uğramış pek çok insan oldu. Her ne kadar polislerin bunu yapması kağıt üzerinde yasakken bu uygulandığını göstermiyor. Polisler sizi beğenmezse isterse soruşturma açabilir. Bu da muhtemelen değerli olan zamanınızın kaybolmasına neden olacak. 2 numara. Küçük çocukları sevmeyin. Amerika'da sokakta gördüğünüz ya da yakın civarınızda bulunan herhangi bir çocuğu sevmemelisiniz. Hatta bu çocuğa yakın temasta kesinlikle ama kesinlikle bulunulmamalı. Ailesi sizi bu konuda direkt polise şikayet edebilir. Amerika'da çocukları uzaktan gözünüzle sevmeniz gerekecektir. Türkiye'deki gibi sevdiğimiz minik bebeklere, çocuklara gösterdiğimiz sıcak samimi davranışlarımızı ne yazık ki Amerika'da yapamıyoruz. 3 numara. Reşit olmayanlarla alkol almayın. Amerika hakkında bilmeniz gereken diğer önemli bir başlık ise reşit olmayan gençler ya da çocuklar ile alkol alamazsınız. Amerika için reşit olma yaşı Türkiye'deki gibi 18 değildir. Eğer 21 yaşındaysanız Amerika'da ehliyet alabilir, alkol kullanabilirsiniz. Siz reşit bir birey dahi olsanız sizin yanınızda 21 yaşın altında bir genç çocuk bulunduğu takdirde ceza yemeniz an meselesidir. Dolayısıyla Amerika'da reşit olmayan bireylerle bırakın onlarla içmeyi veya aynı içkili ortamda bulunmayı, onlara sarkıntılık ettiğiniz takdirde hapse girebilirsiniz. Amerika'da iftira ile hapse giren veya para cezası ödemek zorunda kalan pek çok insan var. 4 numara. İnsanların özel hayatına dikkat edin. Amerika'da bireysel yaşama dair özel hayatların mahremiyeti vardır. Bizler genelde yardımseverlik istediğimiz ile iletişimde bulunduğumuz bireyleri soru yağmuruna tutabiliyoruz. Amerika'da ise tam tersi, bir Amerikalı sizle dertleşebilir ya da sizi dinleyebilir olsa bile karşı tarafı detaylı olarak öğrenmek istiyormuşçasına ona sorular soramazsınız. Genellikle hoş karşılanmayan bir durumdur.
5 numara. Kalabalık ve turistik yerlerde fazla durmayın. Özellikle turistik açıdan yüksek değere sahip bir noktada hiçbir şey yapmadan durduğunuz takdirde bir terör olayına mal vereceğiniz öngörülerek polis tarafından uyarılarak para cezası alma durumu ile karşı karşıya kalabilirsiniz. Müslüman bir turist iseniz tehlike çanları çok farklı çalabiliyor. Polislerin çoğu medyanın kötü gösterdiği İslam anlayışına sahipler. 6 numara. Çevreyi kirletmeyin. Sadece Amerika'da değil, tüm dünyada evrensel bir doğa yasası olan çevrelere çöp atılmaması konusunda Amerika'da ise ciddi manada ceza niteliği olan bir yasadır. Bulunduğunuz yere çöp atmak ve çevreyi kirletmek konusunda hassas olan Amerikalılar sizi bu şekilde yakaladıkları takdirde para cezasına çarptırabiliyorlar. Sigara izmariti ve sakız gibi maddelerin de aynı şekilde sokağa atılmaması gerektiğini unutmamak lazım. 7 numara. Üzerinde uyuşturucu bulundurmak. Amerika'da uyuşturucu oldukça yaygın olabilir. Fakat bu serbest olduğu anlamına gelmez. Genellikle pek çok insan sizi bir şekilde kullanıyor. Amerika'da her 25 saniyede bir kişi uyuşturucudan yakalanıyor. Yıllık ortalama 1 milyon 250 bin kişinin de aynı sebepten dolayı hapse giriyor. Esrar kullanımı ise Amerika'da eyaletten eyalete değişiyor. Bu ülkede suçlulara karşı hafifletilmiş bir yargı asla bulunmamaktadır. Geçtiğimiz dönemlerde bir mahkumun idamı iptal edilmesine rağmen idam gününe çok az kaldığı için öldürüldü. Sebep ise zehirli iğnenin boşa gitmemesi gerekiyormuş. 8 numara. Kamu malına zarar vermeyin. Turist iseniz çılgın fikirlerinizi bir kenara bırakmalısınız. Cezaları çok ağır olan Amerika'da kamu malı son derecede önemli. Duvarların üzerine grafiti gibi eylemlerde bulunmak bile bir suç. Aksi takdirde bir yıldan başlayan hapis cezasıyla yargılanabilirsiniz. 9 numara. Tokalaşırken öpmeye çalışmayın. Yeni tanıştığınız bir Amerikalı ile el sıkışmanız yeterlidir. Biraz daha ötesi hafifçe bir sarılma olur. Tabii samimiyseniz, ancak karşınızdaki kişi sizin kültürünüzü iyi tanımıyorsa buradan ötesi garip kaçabilir. Amerikalılar tokalaşırken öpmemeyi ve mesafeli durmayı tercih ederler. 10 numara. Karşı cinse sarkıntılık etmeyin. Filmleri izleyip veya söylentilere inanıp Amerika'da karşı cinse sarkıntılık etmeye kesinlikle çalışmayın. Kadınlar ülkede erkeklerden daha fazla söz hakkına sahip olabiliyor. Bazen ise kötü bir tepkiyle karşılaşabilirsiniz. Siz her ne kadar iyi niyetli olarak hareket etseniz de bir kadın isterse tacizden dava açabiliyor. Amerika'da bir kadının taciz davasına maruz kalmak emin olun bu hayatta isteyeceğiniz en son şey. Özellikle 21 yaşından küçüklere karşı bulunduğunuz bazı eylemler size büyük bir ceza olarak geri dönebilir.